Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Şok'un 7 ile 13 Ocak arasında sunacak olduğu ürünleri göstereceğim. İyi seyirler. Şok mis dilimli yarım yağlı tost peyniri 335 lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize 89 lira 90 kuruş. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 135 lira. Mis tam yağlı 3 dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir 175 lira. Altın Kılıç Kefirix çeşitleri 32 lira 90 kuruş. Anadolu mutfağından pilavlık bulgur 24 lira 75 kuruş. Lio Livrea zeytinyağı 429 lira. Cranky Cornflakes mısır gevreği 45 lira 90 kuruş. Tereyağı gurme kaymaklı kase 70 lira. Milka sürülebilir fındık ezmesi 109 lira. Polonez hindi salam 54 lira 90 kuruş. Bala Hatun tarhana 49 lira 90 kuruş. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 59 lira 95 kuruş. Kent kahve şurubu çeşitleri 40 lira. Dr. Oetker bitter çikolatalı puding 34 lira 90 kuruş. Süper Fresh mantı Kayseri 89 lira 50 kuruş. Namet soslu pişmiş döner 145 lira. Deren Rize çayı 159 lira. Yupo şeftali halkası 24 lira 90 kuruş. Piyale bitter damla çikolata 125 lira. Lio siyah zeytin salamura 139 lira. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.